Serdar Ortaç'ın en büyük pişmanlığı ne?
Chloe ile evlenmek.
Chloe.
<laughs>
Başka yok yani.
Vallahi yok. Çok o Chloe çok yordu çocuğu.
Serdar Ortaç da denizde balık, Serdar Ortaç'ta pişmanlık buyursunlar.
Çok yordu çocuğu. Ama, ama <laughs>
Serdar Ortaç bıktı, Serdar Ortaç sıkıldı, Serdar Ortaç aşk istiyor.
O benim derdim biter mi?
Dertleri derya olan ünlü şarkıcı Serdar Ortaç pişmanlıklarını, dertlerini, sıkıntılarını ve hayalini kurduklarını anlattı.
Ya umurumda değil.
Bir de şarkı söyledi.
Benden bu ömrümü çalanı getir lele.
Şimdi hepsi karşınıza geliyor. Ünlü şarkıcı Serdar Ortaç uzun zamandır eski eşi Chloe ile olan nafaka ve icralarla uğraşıyordu. Geçtiğimiz aylarda borçların tamamını bitirdiğini söylemişti ancak bu süreç onu çok yormuş olacak ki verdiği röportajların genelinde hali hiç de iyi gözükmüyordu.
Hiç hiç öyle bir öyle bir kadın yok, hayatıma girmedi. Ödedim, lanet olsun, bütün borçlarını ödedim, nafakanın hepsini ödedim.
Geçtiğimiz günlerde kamera karşısına geçen ünlü şarkıcı konser maratonunu anlattı. Ama çok da keyifli değil bu durumdan her nedense.
Altınoluk var yirmi yedisinde. yirmi sekizinde Çeşme var. yirmi dokuzunda Konya var. Bitmez ki.
Nasıl yetişiyorsunuz?
Ağustos'a geçmedi mi?
Daha Ağustos'a geçmedi.
E zorlanıyorum tabii.
Çok çalışmaktan dert yanarken ayrıca çalışmanın da gerekli bir şey olduğunun altını çiziyor.
Ama çalışmak güzel. Çalışan insan başka şey düşünmüyor. Ya sen şimdi meşgulsün mesela. Gidiyorsun oradan oraya. Kötü şey düşünmezsin. Çalışan insan temiz kafa olur.
Borçlar kapandı, konserler devam ediyor, yeni şarkı çalışmaları da var ama yolunda olmayan ne Serdar Bey?
O benim derdim biter mi? Bir sürü abi, hiç düşünmüyorum işte. Düşünme, düşünmemek güzel böyle.
Konu biraz değişsin, güzel şeyler konuşalım bari. Serdar Ortaç şarkıları Vol iki geliyordu Serdar Bey, ne durumda albüm?
Aleyna Tilki, Murat Boz, Gülşen, çok değerli arkadaşlarım şarkılarımı okuyacaklar.
Yeni şarkı çok iddialı.
Ya gene şeytan gibi hareketli, eğlenceli, dansöz gibi. Güzel bir şarkı olacak yani.
Aşk hayatına yeniden keskin bir dönüş yapıyoruz. Sizi bu çukurdan çıkarabilecek şey acaba aşk mı?
Gerçekten de kapattınız mı kendinizi aşka?
Ya umurumda değil. Ama birinden etkilenirsem gider teklif ederim tabii.
Umrumda değil diyerek lafı muhabirin ağzına tıkan Serdar Ortaç en büyük pişmanlığını açıkladı. Çocuk hasreti.
Çocuk işte, evlilik diyeceğim, onu da yaptım.
Çocuk yapmadım. Keşke çocuk olsaydı. O yani. Hiç fark etmez kız erkek. Sağlıklı olsun. E tabii hayal kuruyorum yani. İyi baba olurdum ben.
Çocuk özlemi yine efkarlandırdı ünlü popçuyu.
Benden bu ömrümü çalanı getir lele, de getara bul getir, saçlarını yol getir.
Son olarak eski eşi Chloe ile yaşadığı sıkıntılı süreçleri atlatabildi mi? Görüşüyorlar mı? Barıştılar mı?
Evime icra haciz gönderdi, herkes biliyor. Ona çok üzülmüştüm ama kapattım, ödedim bütün borçları. Yani haksızlık değil, onun da hakkı yani, söz vermişim ödeyeceğime. O zaman zor durumdaydım, şimdi rahatladım.
Her ne kadar Serdar Ortaç kabul etmek istemese de ona bir hayat arkadaşı kendisine iyi gelir diyoruz ve topu stüdyoya atıyoruz.
Ve para olunca hemen kapattım. Haciz de kalktı. O kadar oldu bitti yani.
Serdar Ortaç'ı hep artık depresif görüyoruz. O eski enerjisinden eser yok tabii. Kötü bir evlilik, nafakalar, depresyonlar, ardından kumar borçları, işlerin azalması.
Evet. Evet. Vallahi öncelikle Serdar Orça, Ortaç düşmanını hiç uzakta aramasın. Serdar Ortaç'ın en büyük düşmanı yine kendisi.
Ah. Ha, ben de yakınlarından <laughs> biri bir şey mi yaptım?
Kendisi kendisi kendi içinde o düşmanlığı ya onun. Yani ke- kendine yapanlardan.
Kendine yapanlardan.
Ya düşünsene sen bir M S hastasısın.
Evet.
Ee, alkol sağlığa zararlıdır. Sigara sağlığa zararlıdır. Ondan sonra uykuna dikkat etmiyorsun. Ee, gece işte M S hastaları çok önemli. Uykusuna, e, yemesine, içmesine çok dikkat etmesi gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani e, bunları yaptığı sürece daha biz çok Serdar'ı mağdur görürüz.
Evet.
Ha bir de şimdi çocuk yapmadım, onu yapmadım, bunu yapmadım diyor. Yani ben her zaman şunu söylüyorum. Aslında çocuk yapmanın bir zamanı var. Yani biz sanatçılar mesela ben e, neden böyle hemen e, yirmi sekiz yaşında çocuk yapma şeyi hissettim? Çünkü eğer ben otuz sekiz kırklı yaşlarıma gelseydim daha hayatta çocuk sahibi olamayacaktım. Çünkü her şey bir kere ya yap olmuyor.
Niye yapabilirdin?
Bak istesen de olmuyor o saatten sonra.
Niye kırklı yaşlarına gelip geç evlenip çocuk sahibi olan ünlüler var?
Ya olan var ama olmayan da çoğunlukta. Ya bir Ajda Pekkan, bir Emel Sayın örnekleri.
Ha.
Benim hayatımda hep onlar, hep onlar travma olmuştur biliyor musun?
O saatten sonra ne yapayım diyor.
Mesela yani şimdi diyor ki ah bir çocuğum olmasını isterdim. Serdar'cığım bunu zamanında düşünecektin. Bunu zamanında bir minibüs, bir minibüs kızlarla gezmeden önce düşünecektin Serdar'cığım.
Bir minibüse yirmi manken.
Seni çok seviyorum ve gerçekten çok kıymetli bir müzisyensin. Ee, benim için de çok kıymetlisin. Ama ben senin bu hallerini, artık bu depresif hallerini görmek istemiyorum. Çık bu depresiflikten. Çık.
Gerçekten çık. Sağlığına dikkat et. Şu e, sıvıları içme. O dumanlı şeyi içme. Yani anlatabiliyor muyum? Biraz daha sirkelen. Bir de inanılmaz derecede kendini yoruyor sahnede. Yani kaç kere düştü biliyorsun.
Evet.
Yani bu şimdi çok sağlıklı değil maalesef. Sağlığını kaybetti Serdar. Ama düzelebilir mi? Düzelebilirdi.
Şimdi e, borçları var adamın.
Bitti bitti borçlar artık.
Normalde konser seçerken şimdi her nereye olsa gitti yani.
Borçlar bitti. Borçlar bitti. Şimdi artık küpü doldurmaya bakıyor. Borçları bitirdi.
He.
Küpünü doldurmaya bakıyor ama Serdar'cığım zamanında dolduracaktın. Zamanında sendeki olan evler, zamanındaki sendeki olan işler, o hani besteler hiç kimsede yoktu. Ah Serdar ah.
Açıklama yapmıştı geçen. Bundan sonraki kazancımı orkestrayla beraber iş yaptığım insanlarla harcayacağım diyor.
E, <laughs> yani
Ve hayatında hatun kalmadı, bir şey kalmadı. Yapayalnız. E kimle harcayacak? Orkestrasıyla harcayacak.
aşkım işte e, ama e, aklı başına gelene kadar M S hastası oldu.
Sağlığı gitti, sağlığı.
Sağ, en başta sağlığı gitti. Bırak her şeyi yerine koyarsın. Aşkını da koyarsın, meşkini de koyarsın. Yani e, kariyerinde koyarsın, ne olacak? Yani zaten Serdar Ortaç, Serdar Ortaç olmuş. Daha ne kadar ne olabilir ki? Ama sağlık her şeyden önemli. Ama maalesef Serdar e, M S hastası. Onun bir kere üzülmemesi gerekiyor. Strese gelmemesi gerekiyor. Maalesef bizim meslekte bütün onun hastalığını tetikleyen faktörler var. Düşünsene gece hayatı, yani e, sağlıksız beslenme, uyku düzeni.
Serdar Ortaç bence e, belki de orta yaş sendromuna girdi. Çünkü o belli bir yaştan sonra şimdi kadınlara da illaki oluyor ama erkeklerde de oluyor bu durum yani.
Ya o da var.
Neydim, e şimdi ne oldum diyorlardır bence. Yani geçmiş başarılarda düşünecek olursa Serdar Ortaç'ın başarı grafiğine bakarsak gittikçe aşağıya gidiyor. Bir zamanlar kapısında şarkı sözleri için, şarkıları için kapısındaki ünlüleri düşünürsek.
Aşağıya gidiyor. Çünkü şu an bir üretebildiği zamanında değil, üre, üretme zamanında değil. Yani üretemiyor şu an. Yani o duyguyu kaybetti.
Hala aynı adam üretebilir, niye üretmiyor?
E, o duyguyu kaybetti. Duygu yok.
Hmm.
Çünkü e, düşünsene bir kere e, sağlığını kaybetti. Sağlığını kaybetti, işte eşini kaybetti bir şekilde. Yani e, evliliğinde aradığı şeyi bulamadı. Zaten başından yanlış bir evlilikti. Olmaması gerekiyordu. Yani kendi bindiği dalı bu kadar güzel testere alıp eline böyle kıtır kıtır kesen bir insan Serdar Ortaç'tır. Ya inanamıyorum ben.
Sence tükenmişlik sendromuna mı girdi?
Ya o bir depresif bir hali var. Bence acaba te- tedavi oluyor mu? Bir psikolojik tedavi görüyor mu? Yani kesinlikle görmesi gerekiyor. Bu depresiflikten çıkması gerekiyor. Sirkelenmesi gerekiyor. Vallahi geleceğim ben sirkeleyeceğim seni yakandan tutup. Yeter artık diye üzülüyorum ya. Çok kıymetli bir sanatçı biliyor musun? Yani e, artık toparlasın kendini. Ben böyle bir oturup biliyorum konuşmasını istemiyorum. Canlan, canlan Serdar, canlan.
Bir kendine gel.
Bir de yani bu camiada enerji işi bu. Sizin yaptığınız iş tamamen enerji işi.
Tabii hayatım. Enerji.
E şimdi hayattan bu kadar mutsuz, bedbaht.
Bak Ajda Pekkan'a.
E, insan da ona karşı bir hayranlık uyandırmıyorsun ki.
Bak. Aynen hayatım bak biraz aynen biraz sonra Ajda Pekkan'ı işleyeceğiz.
O cazibe bitti. O cazibe bitti.
O enerjinin ne olduğunu göreceksin sen.
Kadın nasıl ya?
Ya o enerjinin ne olduğunu göreceksin sen.
İşte o da olumsuz şeyler yaşamıyor mudur? İlla ki yaşıyordur kendine göre.
Ya hayatım bu kadar e, ekranın önüne çıkıp bu kadar e, böyle melankolik konuşmaların yapmanın bir alemi yok.
Hanginiz, hangimiz yaşamıyoruz?
Serdar'ı bu artık kaybettirmeye başladı. Yani ben onun bir dostuyum. Dostu, dost acı söyler. Yani dostuyum derken yirmi dört saat görüşmüyorum ama onu çok seviyorum. Yani dost acı söyler. Artık bu melankolik hallerini bırakıp sirkelenip işine gücüne... Ben beste bekliyorum, beste. Hani nerede yaz şarkıları? Yaz geldi mi Serdar Ortaç şarkıları beklerdik, dinlerdik biz. Nerede bunlar?
Vallahi eski şarkılar konserde dönüp duruyor. Şu an görülen o. Şimdi sosyal medyada da sürekli Serdar'ın bu üzgün hallerini caps yapıyorlar.
<laughs> Melankolik.
Bence sevmiş olsa gerek bu durumu, devam ettiriyor.
Hayır, ben sevmiyorum. Hayır, deva- bence bunu devam ettirmemeli. Kan kaybediyor.
Yazmışlar Serdar hüzünlü kekim, neden bu hale geldin diye falan. Yani Serdar Ortaç'a.
Kıyamam da ya. Bak şimdi yani duygusal, zaten çok duygusal biri ve çok iyi biri, onu biliyorum.
Evet.
Zaten duygusal olmasa o güzel şarkıları yazamazdı, sözlerini. Ama ne yaşandıysa yaşandı artık. Anlatabiliyor muyum? Çıkması lazım bu durumda.
Bak kendi albüm yapmadı. Serdar Ortaç şarkıları albümü yapıldı.
Evet, çok başarılıydı.
Ve hepsi de çok güzel oldu.
Çok başarılıydı.
Çok güzel oldu.
Çok güzeldi.
Ya demek ki Serdar Ortaç şarkıları zamansız şarkılar.
Yapıyor. Evet.
Demek ki bu adam gerçekten başarılı bir adam. Yıllar geçtiği halde aynı lezzette dinleniyor.
Evet. Evet.
E adam üretmiyor ama. Üretimi durdurdu.
Üretecek, üretecek. İşte bak bizi şu an izliyorsa keşke bağlansa.
Özledik yani. İşin özü bu.
Serdar bir bağlan da ne olursun bir konuşayım seninle.
Sen anlat. Ne, ne oldu Serdar?
Ne anı, ne oluyor bu? <laughs> Gerçekten.
<laughs> Neydi de ne oldu? Neden bu hale gelindi?
Yok yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz, gene olacak.
Ama şimdi topladı kendini.
Topladı da daha psikolojik olarak hazır değil. Ben onu iyi görmüyorum o konuda.
Hmm.
Yani bir behbatlık, böyle almış böyle elini avucuna. Serdar'cığım ya hiçbir şey ümitsiz değil ya, bu kadar şey olmasın. Bu kadar ümitsizliğe kapılmasın. Bu kadar melankolik yaşamasın. Sirkelensin. Olan olmuş, biten bitmiş. Çok şükür borçlarını da ödemişsin. Yani sen şu an en başta sağlığına odaklanması gerekiyor. Çünkü her şeyin başı sağlık. Anlatabiliyor muyum? Yani o sağlığını bir biraz daha böyle özen gösterse
Evet. Beni bir ilişki toparlar mı diye düşündü. O da olmadı.
olmaz, olmaz.
O da olmadı. Yara bandı oluyor çünkü.
Ya şu an ilişki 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 düşünmesin şu an.
Yara bandı oluyor.
İlişki ne?
Artık şimdi sanki bu saatten sonra gelenler Serdar Ortaç'ı böyle kullanmak ya da onu bir basamak olarak görerek ilişki yaşayacak gibi geliyor bana.
Tabii canım. Evet, evet. Ondan beslenmek isteyecekler.
Serdar'ın buna müsaade etmemesi lazım.
E, zaten şimdi öyle değil midir? Enerji vampirleri vardır bir de.
Evet.
Senin en mutsuz olduğun zamanlarda böyle gelirler. Böyle yapışırlar sana böyle.
Sinsice yaklaşırlar.
Yaklaşırlar, anladın mı?
Seni emerler. Bütün hayat enerjini.
Ha, yaparlar. Enerjini bitirirler. Her şeyini bitirirler. Kari- her şeyden önce ne biliyor musun? Bırak, her şey yerine konur da kariyer konmuyor. Çok zor.
Değil mi?
Tabii, tabii. Onlar kariyer, kariyer, kariyer vampiri.
Herkesin yerine yenisi geliyor da.
Onun şimdi kariyerinden, onun e, o duygusallığından faydalanmak isteyen çok insan çıkar.
Bu Seçil Gür'le beraberdi. Seçil öyle bir kız mıydı sence?
Ben tanımıyorum onu. O ki, ki, ya, sanatçı mı?
Ne bileyim, Chloe'ye de benziyordu. Sarışın bir e, müzisyen e, biriyle beraberdi yine e, kısa süreli.
Hmm. Bilmiyorum.
Magazine de beraber çıkıyorlardı.
Tanımıyorum ama e, şimdi nerede?
Beraber şarkı söyleyeceğiz dediler.
Şimdi nerede?
Yok.
Ne oldu peki? O arada albüm yaptı mı kız?
Yapmadı diye biliyorum.
Hmm.
Ya hazırlığı vardı o süreçte ama yürütemediler. Albüm de gelmedi. Bildiğim kadarıyla devamı da gelmedi bu. İlişkinin de devamı gelmedi. Bu <laughs> beraber düet olayının da gelmedi.
Gelmez. Gelmez anacığım, gelmez.
Pat diye kesildi.
Ya bakın e, Serdar'a şu an
Önce Serdar'ın sanki bir enerjisini bir düzeltmesi lazım.
toparlaması lazım.
Sonra ilişkiye başlaması lazım gibi geliyor.
Yani vallahi kurşun mu döktürüyor <laughs> Serdar? <laughs> Meditasyona mı başlıyor? <laughs> Ne yapıyorsa yapsın, bir toparlasın kendini.
Değil mi?
Evet.
İşte hayatta tercih ettiğin kişiler de çok önemli. Bazı insan sana şifa gibi geliyor.
Evet.
Bazısı da seni bitiriyor, yerle bir ediyor.
Bitiriyor, yerle bir ediyor, gidiyor.
Kutsi.